4. Tema Milli Kültürümüz. Ali Kuşçu.
Yıllarca insanların sadece bakabildiği yıldızları anlamaya cüret etmiş bir gökbilimci. Semerkant'taki rasathanesiyle
Rasathane nedir biliyor musun?
Rasathane, gökyüzünün ve yıldızların gözlemlendiği yerdir.
günümüz matematikçilerinin hocamız dediği bir ilim insanı. Ali Kuşçu. Ali bin Muhammed Kuşçu, 15. yüzyılın ikinci yarısında güneşin ateş gibi parladığı kum fırtınalı bir yaz sabahında Semerkant tepelerindeki yuvarlak pencereli taş konağın geniş avlusunda Yemenli ebelerin elinde dünyaya geldi.
Semerkant neresi biliyor musun? Özbekistan'ın en büyük ikinci şehridir.
Ali ismi koyulan çocuk babasının Uluğ Bey'in şahinci başı olması nedeniyle adeta bir kuş bahçesinin içinde büyüyordu. Her sabah koluna konan şahinlere et veriyor, onların tüylerini fırçalayıp bakımını yapıyordu. Ali büyüdükçe akıllanıyor, akıllandıkça da Uluğ Bey'in sarayındaki ufak tefek işleri yapıyordu. Sarayın çatısındaki ahşap kuş yuvasını kendi başına yapıp dikkat çekince hükümdarın izniyle sarayda eğitim almaya başladı. Sarayın içindeki okulda 2. Murat'ın gönderdiği Osmanlı alimi Kadızade Rumi'den gökyüzünün gizi astronomiyi, Uluğ Bey'in kendisinden de çok basamaklı sayılarla dört işlemi öğrendi. Okulun en iyi öğrencisi olmasına rağmen o daha ileri gitmek istiyordu. Sessiz bir dolunay gecesinde nöbetçiler uyurken Kirman'a gitti. Kirman'da ayı gözetleyen genç alim, yazdığı Ay Hareketlerinin Açıklanması eserini Uluğ Bey'e hediye etti.
Uluğ Bey kimdir biliyor musun? Timur İmparatorluğu'nun dördüncü sultanı, Türk matematikçi ve astronomi bilginidir.
Normalde Semerkant'tan habersiz ayrılan Ali'nin kafasının uçurulması gerekiyordu. Ancak Uluğ Bey, gencin omzundan tutup onu büyük bir yapının, Semerkant Rasathanesi'nin önüne getirdi ve müjdeyi verdi. Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum kuşçu. Rasathanedeki ilk görevi Uluğ Bey'le Ziç denilen yıldız haritası hazırlamaktı. Geceler boyunca teleskopundan yıldızlara bakan Ali Kuşçu'nun 994 yıldızı tüm özellikleriyle yazdığı rehber, Kristof Kolomb'a Amerika'yı keşfinde yardımcı oldu.
Semerkant'ın en saygı gören bilim insanı iken hamiliğini yapan Uluğ Bey 1440'ta ihanete uğrayıp öldürüldü. Çatılarda kendisini gizlice takip eden bir Moğol suikastçinin okuyla kolundan yaralanınca ailesiyle Tebriz'e kaçtı. Tebriz sınırında Sultan Uzun Hasan ve altın sandıklarıyla karşılanan Ali Kuşçu, Sultan'ın haşarı çocuğuna matematik dersleri veriyordu. Bu sırada şehir, Fatih Sultan Mehmet'in kırmızı damgalı tehdit fermanıyla çalkalanıyordu. Uzun Hasan binbir ricayla Ali Kuşçu'yu İstanbul'a elçi olarak gönderdi. Fatih Sultan Mehmet, sofrasında ağırladığı ilim adamıyla sabaha kadar yıldız haritaları üzerinde konuştuktan sonra kararını verdi. Konstantiniye'nin ilmi kendisine teslim edilecekti. İstanbul'a yerleştiğinde gördüğü ilk şey şehrin zamansızlığıydı. Bu yüzden tasarladığı güneş saatlerini Sultanahmet Meydanı'na, Ayasofya'nın bahçesine ve Galata Kulesi'nin dibine yerleştirerek halkı saat kavramıyla tanıştırdı. Kendisi için yapılmış Ayasofya Medresesi'nin devasa bembeyaz duvarının üstüne İtalyan sanatçılara yıldız haritaları çizdirdi. Öğrencileriyle neredeyse 24 saat boyunca elinde kalemiyle bu haritalara bakıp meşhur Fethiye eserini yazdı. Uykusuz geceleri günden güne kaldırmakta zorlanıyordu. Karlı bir tan vaktinde 16 Aralık 1474'te Ali Kuşçu haritalarla dolup taşmış odasında elindeki tüy kalemiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük bilim insanı olarak hayatını kaybetti. Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanına defnedilmesini izleyen İstanbul'un Fatihi Sultan II. Mehmet'in gözlerinden bu büyük ilim adamının kaybı için ömründe ilk kez gözyaşı düştü.